Nüfus işlemi için yüz doksan dokuz numaralı telefonu arayarak randevu alabilen vatandaşlara işlemi yaptırabilmesi için artık Hayat Eve Sığar yani HES kodu alma zorunluluğu getirildi. Alanya Nüfus Müdürlüğü'ne işlem için giden vatandaşlar da aynı kodu almak zorunda.
Pandemi tedbirleri kapsamında nüfus işlemleri artık HES kodu olmadan yapılmayacak. Daha önce nüfus işlemi için yüz doksan dokuz nolu telefondan randevu alarak vatandaşlar işlemini yapabiliyordu. Ancak bundan böyle nüfus ve vatandaşlık işlemini yapmak için HES kodu alma zorunluluğu getirildi.
Alanya'da da birçok kuruma göre yoğun iş yükü bulunan Nüfus Müdürlüğü'nde hem sıkışıklığa neden olmamak hem de zaman kaybı önlemek için girişe HES uyarıları asılarak kod alın duyarısı yapıldı.
Türkiye'de işlem yoğunluğunun en fazla olduğu müdürlüklerden olan Alanya Nüfus Müdürlüğü'nde de HES kodu olmayan vatandaşlar bu çerçevede geri çevrilmek zorunda kalıyor. Vatandaşlara uyarı ise HES kodunu mutlaka alın, daha sonra ise nüfus müdürlüklerine giderek güvenle işlemlerinizi yaptırın.